Sene sonunda Ferrari'den ayrılacak olan Sebastian Vettel, takım patronu Mattia Binotto'nun kendisini telefonla arayıp devam etmeyi düşünmediklerini söylemesi karşısında şaşırdığını söyledi. Vettel'in Ferrari'den ayrılacağı resmi olarak duyurulmadan önce Ferrari'nin Vettel'e 12 milyon dolar civarında maaş teklif ettiği ve Vettel'in bunu reddettiği iddia edilmişti. Kış testlerinden sonra ilk defa bu konu hakkında konuşan Vettel, Ferrari ile arasında devam etmeye dair herhangi bir görüşme olmadığını söyledi. Vettel, "Açıkçası Mattia beni arayıp takımın devam etme niyeti olmadığını söylediğinde şaşırdım. Bu yüzden hiç görüşme olmadı. Masada bir teklif yoktu. Bu açıdan uzlaşamadığımız bir konu da yoktu," dedi. Vettel'in Ferrari ile ayrılacağının netleşmesinin ardından önünde çok fazla seçenek bulunmuyor. Gelecek sene seçenekleri hakkında Vettel, "Şu an için hiçbir görüşme yok. Gelecek için kendim adıma doğru kararı vermek istiyorum. Çok rekabetçi bir yapıya sahibim. Bu sporda çok şey başardım ve daha fazlasını başarmaya motive olmuş durumdayım. Bunu başarabilmek için doğru pakete, doğru insanlara ihtiyacım var. Şu an için bunu istiyorum. Doğru fırsatlar çıkarsa onu kabul ederim. Ancak doğru fırsatlara sahip olmayacaksam o zaman muhtemelen başka bir şey yaparım," yanıtını verdi. Bazıları Vettel'in bir sene ara verip sonrasında dönebileceğini iddia ediyor. Bu konuda Vettel, "Bilmiyorum. Doğru olduğunu düşündüğüm fırsat olursa o zaman devam ederim. Daha verilecek çok şeyim olduğunu düşünüyorum. Böyle bir fırsat olmazsa, her şey bir araya gelmezse o zaman dediğim gibi başka bir şey yapmanın zamanı gelmiş olabilir. Bana göre kapıyı kapatmaya hazırsanız o zaman o kapıyı kapatabilmelisiniz. Kapıyı bir kapatıp bir açmamalısınız. Bu açıdan aldığınız kararın farkında olmalısınız. Bu yüzden bu konuda acele etmiyorum. Sezonun başladığını görmek güzel. Gelecek haftalar ve aylar bu konuya daha netlik kazandıracak," dedi. Bu videomuzda açıkçası Ferrari'nin yaptığı o ilginç hamleyi görmüş olduk. Sezon başlarken, daha doğrusu sezon başlamadan önce araç lansmanlarında Mattia Binotto'nun söylediği şey neydi? Sebastian Vettel'i takımda tutmak istediklerini, onun gibi bir şampiyona çalışmaya devam etmek istediklerini söylüyordu Mattia Binotto ama sonrasında yapılan tavırlar olarak, hareketler olarak söylediklerini tutmadığını gördük. Ayrıca Vettel'in bu söylediklerine baktığımız zaman kendisiyle alakalı çıkan 12 milyon doları kabul etmedi. Bu yüzden takımla devam etmedi olayı da ortadan kalkıyor. Çünkü zaten herhangi bir şekilde 12 milyon dolarlık bile bir teklif gitmemiş Sebastian Vettel'e. Bir teklifte bulunmamış Ferrari. Hal böyle olunca da iş Vettel kabul etmediye gelmiyor. Ferrari'nin aslında bir nevi Vettel'i afaroz ettiğini görüyoruz takımdan. Tabii ki bu olay ucu çok açık bir konu. Zaman içerisinde, süreç içerisinde göreceğimiz takıma iyi mi yoksa kötü mü olarak dönecek göreceğimiz bir konu. Ama bu sene için konuşmak istersek Ferrari gerçekten de çok erken bir karar verdi. Pilot kararını çok erken açıkladı ve Sebastian Vettel'i takımdan iyice kopardı bu şekilde. Her ne kadar düşük görünse bile mesela bu sene Charles Leclerc şampiyonluk için oynasa, Veyahut da bir takım emri verilse bu konuyla alakalı muhtemelen Sebastian Vettel bu işi kabul etmeyecektir ki zaten yaptığı açıklamalarda da Charles'ın hayatını bu sene kolaylaştırmayacağım dedi. Buradan da bir sinyalini verdi. Bu beklenen bir olaydı zaten. Her ne olursa olsun 4 kez dünya şampiyonu olmuş bir isim ve şampiyonların da bildiğiniz gibi özellikle birden fazla kez şampiyon olmuşsa bir egoları oluyor. Şampiyonluk egoları oluyor. Sebastian da muhtemelen bu sene bu egosunu tatmin etmek için ve ayrıca kendi durumunu biraz daha düzeltebilmek için dışarıdan bakan insanların ona olan bakış açısını, pilotluğuna olan bakış açısını değiştirebilmek ve düzeltebilmek için çok daha zorlayıcı bir sezon geçirecektir. Bunun sinyallerini hem kendisi veriyor hem de bunun öncesinde zaten belliydi. Carlos Sainz şimdiye kadar 2019'daki performansıyla ön plana çıkmayı başardı ama 2020'de de aynısını tekrarlayabilecek mi? Eğer tekrarlarsa sonraki senelerde Leclerc'le beraber bir kapışma, mücadele içerisine girebilecek mi? İşte eğer bu soruların cevabı evet ise o zaman Ferrari'yi bugünden de zor yarınlar bekliyor demektir. Bakalım Ferrari'de sular durulmuyor ve önümüzdeki günlerde de yine durulmayacak gibi şu anda gözüken mesele o. Bu videolukta bu kadar. Üzerimdeki tişörte fanbox.com'dan ulaşabilirsiniz. Onun da linkini hem açıklama kısmına hem de başa tutturulan yoruma sabitliyorum. Formula 1'den ve motorsporları dünyasından daha fazla bilgi, içerik ve haber videosu için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek Motorsport Türkiye ekranlarından ayrılmayın.